Namaz kılınca çok sevap kazandık mı amca?
Ben ne bileyim Dumkov. <laughs> Sorduğun şeye bak. Bu işin pazarlığı olmaz.
Dumkov baba Dumkov, patlat ensesini. Ne sevabı Adi? Sen namaz kılmasını bile bilmiyorsun bir kere.
Al. O ne biçim laf öyle mübarek gün?
Esas sen bilmiyorsun Adi.
Gözümle gördüm baba. Herkes namazda yatarken bu Adi kafasını kaldırıp sağa sola bakıyordu.
Ne? Peki sen nasıl gördün onu?
O bakıyordu amca. Hem abdest almadı.
Ne?
Atıyor baba. Yalan söyleme Adi. Ben akşamdan aldım abdestimi Adi.
Al. Tepişme eşek olursun be. Mübarek gün canımı sıkmayın benim.
Baba.
Yine ne var hayırsız?
Bize ne kadar para vereceksin? O kadar çalıştık, camiye de gittik.
Camiye para için mi gittin Dumkov?
Para için gitmedim ama bize para lazım. Ne yapayım?
Lazım amca, gezeceğiz tertibimle.
Sinemaya falan gideceğiz baba.
Çok güzel filmler var amca.
Ha, ne filmleymiş onlar bakayım hayırsız ha? Çocuğu sakın öyle muzır şeylere falan götürme.
Yok amca, muzur değil. Ayıp şeyler yok, merak etme.
Sırf öpüşme varmış baba, başka bir şey yok.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar penguen.
Hepimize abi. Çoluk çocuğumuza sağlıkla afiyetle inşallah.
İnşallah. Gel seni de öpeyim dostum. İyi bayramlar.
Sana da abi sağ ol.
Cafer, bize ne zaman geliyorsunuz?
Geliriz Cemil abi, telaş etme.
Çöpçüye söyle. Sevim ekmek kadayıfı yaptı, kaymaklı. Likörümüz de var.
Bize yok mu Cemil abi?
Yok, sen kendi apartmanına git.
Oo, bayılırım ekmek kadayıfına vallahi.
Bırak ekmek kadayıfını da. Sen bütün apartmanı dolaş, iyi para toplarsın bugün. İlk önce Sabri'den başla. Kaynanasının mezarını ziyaret etmeden yakala.
Evdeler mi acaba?
Evdeler, evdeler. Bas zile. Çaktırmadan perdenin arkasından bize bakıyor kitapsız.
Zil mi bozuk acaba abi?
Zilin bir şey yok, bas zile, bas.
Boşuna basma, açmaz. Sahiden açmıyor be Cafer abi.
Sen beni dinle aslanım, bas zile, bas.
Ay açsanıza efendim kapıyı, çocuklar geldi.
Durun efendim, sakın açmayın. Çocuklar değil bu gelen. Çöpçü, çöpçü.
Ne olmuş efendim çöpçüyse?
Kazık kadar adam. Utanmıyor bahşiş işine dökmeye.
Siz de utanmıyorsunuz. Bir bahşişi esirgiyorsunuz. Açın kapıyı, verelim üç beş kuruş anneciğimin ruhu için.
Olmaz ama efendim. Bu işin sonu yok. Başa mı çıkılır her önüne gelen kapıya dayanırsa?
Ben size demedim mi? Açmaz o.
O ne kitapsızlık. Üç kuruşun hesabını yapıyor.
Önemli değil Cafer abi. Boş ver ya. Hadi Cafer abi ben kaçıyorum. Çocuklar bekliyor.
Tamam penguen, güle güle. Hadi. Buyurun. İyi bayramlar Cafer amca. Bayramlar. İyi bayramlar Davut Usta.
Aman estağfurullah çocuğum.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Al şunu gözüm.
Ay, yok Davut Usta yapma Allah aşkına. Böyle her bayram her bayram.
Al al, adettir hadi sok cebine. Al sen de şunu gözüm.
Sağ ol usta.
<laughs> Hadi iyi bayramlar.
Biz evde öpeceğiz babamın elini Cafer amca. Sen de gel çikolata yersin. Annem bayramlık yaptı ne tatlı.
Sağ ol tertip, gelirim belki.
Yemesene şunu pis boğaz. Yiyeceğim bana ne? Çok güzel. Sana kaç lira verdim Rukiye teyze? Beş milyon sana. Bana da.
Nazif, neredesin oğlum?
Tuvalette herhalde baba. Buyur kahveni.
Ha, eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Nazif, kubura mı düştün ulan? Gel kahven soğuyacak. Ey gidi günler ey. Daha dün çocuktu sanki.
Kim, Nazif mi?
He, Nazif ya. Bayram yerine götürürdüm onu. Dönme dolaplara bayılırdı. Bir daha baba, bir daha baba, bir daha baba. Ne olur bir daha baba. Hiç bıkmadan binmek isterdi. Cebimdeki parayı bitirene kadar binerdi.
Ah, her şey gibi bayramlar da başkaydı baba çocukken. Annem saçlarımı sıkı sıkı tarayıp böyle arkada toplardı. <laughs> Bir de tam tepeme koskoca bir tafta kurdele kondururdu. Ha, hiç sevmezdim ama rahmetli öyle istiyor diye hiç sesimi çıkaramazdım. Oo, tıraş mı oldun Nazif?
E, hem de sinek kaydı. E, öpüşeceğiz ya.
Saatler olsun oğlum.
Sağ ol.
Oo, kokuları da sürünmüşsün bol bol.
<laughs> Yok canım çok değil, bir, bir damla. E, zaten bitecek diye ödüm patlıyor baba.
Otur da kahveni iç.
E, içe, içelim Aysel de önce şey. E, babacığım bayramın mübarek olsun.
Ha, senin de oğlum.
Birlikte nice bayramlara babacığım.
İnşallah kızım berhudar ol.
E, baba. E, e hadi.
Ne iyisi? Ne hadisi oğlum?
E, bay, bayram açtı.
Ne harçlığı ulan? Hadi oradan, kazık kadar oldun. Sen bana vereceksin bundan sonra. Nazif, demin senin bayram yeri hikayeni, o dönme dolaptaki hikayeni anlattım Aysel'e.
Ah, ay hatırlatma baba. Bir keresinde döne döne midem bulanmıştı, hatırlıyor musun?
İyi bayramlar canım, hoş geldiniz.
Gelin kızım, gelin.
Gelin bakalım şöyle.
Aferin kızım. Aferin yavrum. <laughs> Buyurun şeker alın.
Ne çabuk büyüyorlar değil mi Nazif? Genç kız oldular neredeyse.
Oğlum ya, gel bakalım. Ha, canım yavrum. Ha, gel. Oh güzel.
<laughs> Nazif.
Ha. Ha, ha.
Çocuk onlar da evladım, şekerle geçiştirilir mi?
Dur, dur, dur. Doğru.
<laughs>
Günaydın.
Ah, günaydın. Nihayet kalkabildin mi?
Kalktım anneciğim, kalktım.
Günaydın.
Günaydın ablacığım, iyi bayramlar. Hoş geldin enişte, günaydın.
Bu ne uykusu oğlum böyle bayram günü?
Ya bırak enişte sen de sabah sabah. Kartal yeğenim, ne haber, günaydın. Gel bakayım sen dayına, gel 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 gel. Hoppa. Ah.
Söyleyince güceniyorsun oğlum. Sen de erken kalkıp gitseydin keşke babanla beraber. Babaannenle deden ne kadar severdi seni.
Ben de onları çok severdim anneciğim. Haklısın, tamam giderim. Babam gelmedi mi daha?
Gelmedi, bekliyoruz.
Ya bir an önce gelseler de ellerini öpsek. Dayanamıyorum artık.
Aydıncığım sen babamın elini öpmek için mi sabırsızlanıyorsun, kahvaltı etmek için mi?
Vallahi ikisi için de sabırsızlanıyorum. Çok acıktım, ne yapayım?
Sen de acıktın mı kartal yeğenim ha? Ha?
Kızım sen niye yeni bir şey giydirmedin bu çocuğun üstüne?
Aa, nesi var anne?
Bayramda adettir kızım. Sanki hiç çocuk olmadınız.
Barış'ın keyfi yerinde efendim. Takmaz öyle şeyleri o.
Takmaz mı?
Aydıncığım nasıl laf öyle?
Anne.
Efendim?
Ya ben Zeynep'lere giderken ne götüreyim?
Ne götürülür oğlum? Ya çikolata götürülür ya çiçek götürülür. Bilmiyormuş gibi bana soruyorsun.
Anne sen de sabah sabah insanı azarlamak için fırsat kolluyorsun.
Anneciğim anlamadın mı? Onun derdi başka. Senden para koparmaya çalışıyor.
Evet anne, anla biraz durumdan.
Para filan veremem oğlum. Şirketten aylığım var. Herkesle beraber bayram ikramiyesi de aldın. Daha ne?
Her şey ateş pahası ama anneciğim. Ah ah, şimdi dedem hayatta olsaydı bana ne biçim bayram harçlığı verirdi ama.
Hah geldi.
Günaydın.
Günaydın Şükrücüğüm.
İyi bayramlar Nazancığım.
İyi bayramlar canım. Ne o, ağladı mı sen?
Ağladım biraz. Şurama bir şey düğümlendi. İnsan kaç yaşında olursa olsun anası babası olmayınca kendini öksüz gibi hissediyor.
Allah sizlere uzun ömür versin efendim. Bayramınız kutlu olsun.
Senin de Aydıncığım.
İyi bayramlar babacığım.
Ha canım kızım benim.
Ya biraz da bana bırakın babama. Babacığım, iyi bayramlar.
Sabredemedin değil mi? Aslan oğlum benim. Ver bakayım torunum bana. Efendim. İyi bayramlar beyefendi.
Hadi oturun Şükrücüğüm, kahvaltı hazır. Ali çayı getir.
Bana da yumurta var mı?
Var Şükrücüğüm. Bugün yiyebilirsin. Bayramdan bayrama bozabilirsin beğenirsen.
Buna da şükür, ne yapalım?
Ee, daha da ne var ne yok birader cız.
Vallahi neyimiz var neyimiz yok sen daha iyi biliyorsun canım abicim.
Kız yapışık ikiz gibi oldu bunlar, Allah canımı alsın ha.
Ay sorma şekerim, benim de içime fenalık geldi.
Çok oturacak mıyız anne?
Ay sık boğaz etme kızım, kalkacağız biraz sonra.
Kız Yavuz, ne vardı insanları sabah sabah esir alacak kız. Öğleden sonra gelselerdi adam gibi bayram ziyaretine.
Hariçten gazel okuma ablacığım.
Biraderi bir dakika görmedin mi? Özlüyorum cız. Eh birader, sen de beni özlüyorsundur değil mi?
Özlemeye pek vaktimiz olmuyor ki canım abicim. Evde beraber, yolda beraber, işte beraber.
Bundan sonra böyle birader. Anca beraber, kanca beraber. Ee anlat bakalım, nasıldı bayramdan önce internetten cız vaziyetleri?
E, İnternetten cızmız vaziyetleri yok artık canım abicim. Ben bıraktım o işleri.
Zaten istese de yapamaz Yavuz Bey. Devamlı göz altında.
Haklısın yenge. İstese de yapamaz. Bundan sonra vatandaşa kelek yok.
Hah, misafiriniz geldi canım abicim. Bize müsaade.
Otur birader. Öğle yemeğini birlikte yeriz.
Aa, hoş geldiniz. Geçin kız. Geçin geçin. İyi bayramlar. İyi... Aa, koskoca şey kadar oldunuz hala el öpüyorsunuz da gören de bizi yaşlı zannedecek ha. Ne güzel olmuşsunuz böyle. Annem nerede bu kazağını?
Çarşıdan aldık.
Ha, hadi geç geç. Geç.
Maşallah. Sağ ol maşallah.
İyi bayramlar canım.
Sağ ol güzelim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ablacığım, ver yavruların harçlıklarını.
Müsaade et ben vereyim canım abicim.
Yok birader, orası benim cebim.
Şey, affedersin canım abicim, kötü bir niyetim yoktu. Yani senin cebin benim cebim, benim cebim senin cebin.
Ay ne yapıyorsun Sedat? Dikkat et biraz.
Para Serpil. Al yavrum.
Teşekkür ederim.
Al kızım.
Ben teşekkür ederim.
Bir şey değil yavrum.
Hoşça kalın.
Güle güle kız. Paralarınızı kaptırmayın sakın babanıza, ha, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bay bay. Sus kız sen de got got got. Aa, sen de mi bayram harçlığı istiyorsun ne?
Kalkmıyor muyuz anne? Ben geç kalıyorum. Bora'yla buluşacağım.
Ay, kalkacağız kızım dur.
Bak kız nişanlısıyla buluşacak canım abicim. Bize müsaade.
Otur birader. Buluşacaksa kız buluşacak. Sen buluşmayacaksın ya. Hem akşam yemeğinde birlikte yeriz Allah ne verdiyse.
Ne? Akşam yemeğinde mi?
Evet birader, akşam yemeğinde.
Kız oldu olacak adama kelepçe tak bari. Gidecekleri yerler vardır. Bütün bayramı dip dibe beraber mi geçireceksiniz?
Geçireceğiz ablacığım. Geçireceğiz. Hatta salı sabaha buradan işe birlikte gideceğiz. Evet.
Eyvah! Yandım ben Serpil. Taliban askerleri gibi esir düştüm şerefsizim. Ne yapacağım ben şimdi?
Hadi bakalım, iyi bayramlar. Sağlığınıza.
İyi bayramlar Cemil abi. Senin de sağlığına Cemil abi.
Yarasın. Kadehlerinizi verin bakayım.
Yeter Cemil abi, fazla kaçacak.
Kaçmaz kaçmaz. Şöyle bayram günü ağız tadıyla bir muz likörü de mi içemeyeceğiz? Hadi fondip.
Ne yapıyorsun sen Cemil? Bayram günü sarhoş mu olacaksın başıma?
Ben sarhoş olmam. Benim adım Cemil.
Cemil abi, bu muz likörü çarpar adamı.
Beni çarpmaz. Benim adım Cemil.
Yeter Cemil. Sabrımı taşırma, ver şu şişeyi.
E, ayıp Sevim. Misafirlerimizden iki yudum likörü esirgiyorsun.
Çek elini, sana yeter dedim. Şimdi misafir falan dinlemem, kırarım o şişeyi kafanda.
Hadi biz kaçalım Cafer abi.
Kaçalım aslanım. Bize müsaade yenge.
Güle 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 güle, iyi bayramlar.
Nereye gidiyorsunuz? Daha likörümüz bitmedi.
Başlarım liköründen senin.
Buyurun.
Ha, iyi bayramlar çocuklar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar teyze.
İyi bayramlar. Oh.
Durun size çikolata vereyim. Al bakalım. Al bakalım.
Bak babaanne çok paramız oldu.
Oo, ama sakın düşürmeyin kızım. Yahut da verin bende dursun he.
Yok baba bizde dursun. Yavuz Bey amca ikimize de on milyon verdi baba.
Duydun mu Sevim? Katil onar milyon vermiş. Sen kaç para vereceksin çocuklara?
Bir dakika Ulviye. Bir tane de ezmeden alayım şu.
Buyur Davut, afiyet olsun.
Çok yeme baba, patlarsın. Zaten fil gibisin.
Hop! O ne biçim laf öyle mübarek gün? Babalar patlamaz. Şimdi gelirse buraya patlatırım ben seni ben senin. Dumkov.
Nein Davut, Dummkopf yok. Bugün bayram. Bayramlar sevgi ve şefkat günleridir. Ense patlatmak günleri değil.
Ama baksana ne diyor Ulviye?
Halis, sen de sözlerine dikkat et yavrum. Babalara öyle fil gibi falan denmez.
Duydun mu Adi? Sen de fil yavrusun o zaman. <laughs>
Hadi baksana şuna.
Ah, Galip, oldu mu bu şimdi? Çok ayıp.
Tövbe. Erkek kadar adam oldunuz. Hala akıl alamadınız ikiniz de.
Buyur kahveni enişte.
Ver kızım sağ ol.
Buyur abla.
Teşekkür ederim Ayşeciğim.
Afiyet olsun.
Peki kızım sen de al şu ezmeden, çok güzel.
Sağ ol enişte, ben yedim.
Al al Ayşeciğim, yoksa enişten hepsini bitirecek.
Ne işaretleşip duruyorsunuz orada hayırsızlar?
Yok bir şey amca.
İşaretleşiyoruz, ne var? Kalk artık.
Bekle biraz sen, acele etme, kalkarız.
Yine bunların kafasında bir şeyler var Ulviye.
Gezmek istiyorlar Davut. Bugün bayram, gezecek çocuklar. Bu onların hakkı.
Gezeceğiz baba. Eşek kadar adam olduk madem. Bize karışamaz.
Yok öyle ya. Nereye gittiğinizi bileceğim ben.
Vallahi kötü bir yere gitmeyeceğiz amca.
Nereye isterse gideriz, sana ne?
Ne dedim ne?
Halis güzel konuş evladım, gene kızdıracaksın babanı.
Ya, karışmayayım da gene okulun bahçe duvarına tırman değil mi Dumkov?
Niçin durmazsın Davut? Bayramda okullar tatil.
Senin dünyadan haberin yok baba. Bayramda kız voleybol takımının çalışması yok bir kere.
Tövbe.
Nasıl pabuçların oldu mu ayağına hayırsız ha? Sıkmıyor değil mi?
Oldu amca, sağ ol, sıkmıyor.
Hmm, bana dar gibi geldi biraz da. Wir müssen ihm heiraten. Es ist Zeit Ulviye.
Hoffentlich Davut. İnşallah o da olacak.
Galiba bunlar seni evlendirmeyi düşünüyor tertip.
Ah, aferin yavruma. Hemen anladı.
Beni de evlendirmenin zamanı geldi artık. Bana ne?
Şş, sen küçüksün daha, sıranı bekle.
Sen sıranı bekle, hadi.
Hop, kavga yok. Gidin hadi nereye gideceksiniz. Kafamı bozmayın benim mübarek gün.
Hadi kalk tertip.
Kalktık.
Halis, Halis! Dikkatli olun yavrum, aklımız sizde kalmasın.
Tamam anne. Aa, hoş geldin Dilek.
Hoş bulduk Tertip. İyi bayramlar.
Sana da Dilek.
İyi bayramlar Tertip.
Hoş geldin Dilek.
Hoş bulduk.
Buyurun. Ne zahmet, çok teşekkür ederiz.
Aşk olsun, hiç zahmet olur mu? İyi bayramlar. İyi bayramlar Davut Usta.
İyi bayramlar kızım.
Ayşe abla iyi bayramlar. Nasılsınız?
İyiyim kızım, bayramın mübarek olsun.
Bak ama de bayramını kutluyor Dilek.
Sahi mi Tertip? Sana da iyi bayramlar hadi. Hayrola Tertip, siz bir yere mi gidiyorsunuz?
Ha, gidiyorduk. Sen de gelsene bizimle.
Ee, yok ben gelemem. Ee...
Çağırma Tertip, bizim işimiz var. Dürtmesene Emel gibi adi. Geliyor musun Dilek?
Yok Tertip, gelemem, kusura bakma. Ee, annem beni bekliyor. Bizim de misafirlerimiz gelecek.
Siz de dikilip durmayın orada öyle kazık gibi. Gideceksiniz gidin, oturacaksınız oturun. Hadi.
Hadi kızım geç sen de şöyle otur.
Bayramda evde mi oturulur efendim? Gidelim bir yerlere.
Çıkılmaz bu havada dışarı efendim. Zaten otobüsler de tıklım tıklım kalabalıktır şimdi.
Anneciğime de mi gitmeyeceğiz efendim?
Yarın gideriz efendim, ne acelesi var? Ayrıca üçüncü gün daha iyi. Hiç olmazsa ortalık biraz sakinleşmiş olur. Şşş! Sakın sesinizi çıkarmayın efendim, evde yokuz.
Aa, misafirleri de açmıyorsunuz kapıyı. Patlayacağım efendim sıkıntıdan vallahi. Şimdi yangın var diye bağıracağım.
Aman efendim ha, bağırmayın duyarlar. Şşş! Sus dedim sana musibet. Evde yokuz, anlamıyor musun?
Açın efendim kapıyı. Otuz tane mendil hazırladım anneciğime hatırasına. Gelenleri böyle kapıdan çevirirseniz kime vereceğim ben onları?
Çattık. Ne yapışkan insanlar var yahu, bir türlü gitmek bilmiyorlar.
Allah kahretsin. Bütün çapulcular kapıya dayanmış. Kapı açılır açılmaz hemen içeriye dalın kızım, tamam mı?
Açılmıyor ki baba.
Evde mi bunlar Cafer, emin misin?
Evdeler canım, sesleri geliyor.
E niye açmıyorlar ki kapıyı?
Yabancı birisi geldi sandım herhalde, domuz.
Beni gördü herhalde Cafer abi. En iyisi ben gideyim.
Vallahi sen bilirsin.
Hadi eyvallah.
Eh güle güle.
Hadi güle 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 güle.
Babacığım kapıcı öpeyim öpeyim.
Kes be kes. Zaten doğru dürüst başta almadık, kafamız bozuk. Niye açmıyor bunlar Gül?
Aman açmazlarsa açmasınlar be, kendileri bilir. Çok bayılıyordum sanki onlarla bayramlaşmaya. Yürüyün kızım, evimize gidelim biz.
Yeter be yeter, ne oluyor öyle zır zır zır? Ha, siz miydiniz? Başka yabancı kimse yok değil mi?
Yok efendim, saatimiz öpeyim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, hadi bakalım, hoş geldiniz, girin içeri bakalım.
Efendim iyi bayramlar. Öpsenize kızım Sabri Bey amcanızın elini.
Heh, sağ ol evladım. Sağ ol evladım.
İyi bayramlar.
Heh, şimdi size birer tane bayram şekeri vereceğim.
Karışmayın efendim. İstedikleri kadar alsınlar.
Teşekkür ederim Sabri amca.
Avuçlama kızım, bayram şekeri öyle mi alınır?
Alttan alsaydınız kızım. Çikolataları dibe gömmüş uyanık.
Kalk Cafer gidelim. Ne bu be? Üç kuruşluk şekerini mi kaldık biz onun?
Şşt, rahat dur Gül.
Ayıp efendim, ayıp. Bir şekeri esirgiyorsunuz çocuklardan.
Ne münasebet efendim, ondan değil. Fazla yerlerse mideleri bozulur onun için. Ee, bakın çocuklar, Ayla Hanım teyzeniz size ne güzel mendiller hazırladı.
Alın çocuklar, iyi günlerde kullanın.
Teşekkür etsenize kızım.
Teşekkür ederim Ayla Hanım teyze. Ben de teşekkür ederim.
Bu da sizin Cafer Bey.
Ay aman niye zahmet ettiniz, çok teşekkür ederim.
Zahmet olur mu hiç, adet. Bu da sizin Gülsüm Hanım.
Aha, eksik olmayın Ayla Hanım, teşekkür ederim.
Ee, biz de birazdan kabristan ziyaretine gideceğiz. Ee, yani çok oturmazsınız değil mi?
Yok efendim, oturmayız.
Ayıp efendim, ayıp. Kovuyor musunuz misafirlerinizi?
Niye ayıp olsun efendim? Onlar yabancı mı? Ha. Gördünüz mü efendim? Bir kere kapıyı açınca bunların gerisi gelir.
Ay söylediği lafa bak, hadi kalk Cafer Bey, kalk.
Biz geldik Sabri Bey amcacığım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşını da mı getirdin?
İyi bayramlar, öpeyim.
Yok yok öpme.
Ben öpeyim
Öpme canım, öpme, gerekmez.
Aa, kalkıyor musunuz hemen?
E, kalkalım Ayla Hanım, siz de kabristana gidecek misiniz ya? İyi günler.
İyi günler. İyi günler Cafer amca.
İyi günler evladım. Çocuklar bayramdan sonra bekliyorum derslere.
Ha, siz burada bekleyin, şeker getireceğim.
Ay ne giriyorsunuz? Orada bekleyin dedi size Sabri Bey.
Ne tatlı hıçkırıyorsun Ayla teyzeciğim öyle ık ık omuzlarını titrete titrete. Bayramın kutlu olsun, öpeyim.
Ay öpmeyin, istemem. Ya uzak dur benden.
Rahat bırak Ayla teyzeni evladım. Sinirleri bugün bozuk zaten.
Siz bozdunuz efendim benim sinirlerimi.
Alın bakalım birer tane.
Alalım Sabri Bey amca.
Alttaki çikolatalardan al tertip, bunlar çok tatlı.
Durun evladım durun, Allah Allah. Ne öyle kıtlıktan çıkmış gibi.
Bana kaç para vereceksin Sabri amca?
Sübhanallah, ne parası oğlum? İkiniz de kazık kadar adamlarsınız.
Bırakın pintiliği efendim. Verin biraz para çocuklara.
E, ver Sabri Bey amca ver. Babamın verdiği yetmez. Bize çok para lazım.
Allah Allah, niyeymiş o?
Şey, tertibimle şeye gideceğiz de. Anlatsın ya.
Şşt, söyleme tertip, ayıp.
Dur bakalım, dur söylesin. Nereye gidecekmişsiniz?
Şeye gideceğiz Sabri Bey amca. E, Luna Park'a. Orada kayık salıncaklara bineceğiz. Yuvarlak tatlardan yiyeceğiz yumuşak yumuşak.
Ne tarafa böyle?
Eniştemlere gidiyorum bayram ziyaretine.
Git git, Allah muhabbetinizi arttırsın.
Sen de yazık ettin kendine aslanım. Bak kış günü böyle şey gibi ortada kaldın işsiz güçsüz. Gel de eniştemle aranızı bulayım.
İstemez, istemez. Sen kendi işine bak. Ben halimden memnunum. Çalışmam artık onlarla.
Sen kaybedersin. Bak dükkan tıkır tıkır çalışıyor. Yarın çocuklar gelir öper babalarının elini barışırlar. Olan sana olur, sen kalırsın ortada.
Kalmam, kalmam. Halil Bey'i veririm mahkemeye, çatır çatır alırım hakkımı.
Ha, zor alırsın.
Hı.
Mahkemeler ana baba günü. Beş yıl sürer senin davan.
On yılda sürse vereceğim mahkemeye. Var mı diyeceksin?
Ver bakalım. Enayiliğine doyma. Benden günah gitti.
Bir oturamadın yerine yani Halil Bey. Hala o hayırsızların yolunu mu gözlüyorsun?
Hayırsız değil onlar Sultan Hanım. Onlar benim evlatlarım.
Hayırlı evlat olsaydılar çekip giderler miydi böyle ha? Yüzüstü bırakırlar mıydı babalarını bayram öncesi?
Sana küsüp gittiler Sultan Hanım. Konuşturma beni bayram günü.
Zaten hep ben suçluyum değil mi? Ya onlara ne demeli? Hele o fesat kızın gelip yüzüne karşı söylemediğini bırakmadı. Hiç boşuna bekleme, gelmezler.
Gelirler Sultan Hanım. Gelirler. Severler onlar babalarını. Et tırnaktan ayrılır mı? Hah, geldiler.
Boşuna ümitlenme Halil Bey, abim gelmiştir. Demedim mi ben sana? Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Bayramın mübarek olsun kız.
Senin de abi.
Ha, lokum getirdim size. Tam eniştemin dişine göre.
Bayramın mübarek olsun enişte. Öpeyim.
Senin de olsun Hüseyin, sağ ol.
Hayrola kız? Ne o eniştemin suratı asılmış öyle?
Aman çocukları gelmedi diye üzülüyor abi. E, otursana.
Düşündüğün şeye bak enişte. Ne demişler? Say beni, seveyim seni. O terbiyesizliği yaptıktan sonra hala onları mı düşüneceksin?
Ben de söylüyorum abi ama dinleyen kim? Hala o uğursuzların yolunu gözlüyor.
Gelmezler onlar enişte, gelmezler. Boşuna bekleme.
Gelirler onlar Hüseyin, gelirler. Görürsünüz. Babalarını yalnız bırakmazlar bayramda.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Oo, neredeyse otuzar milyon. Benden daha çok para toplamışlar bunlar Gül.
Yoksa kıskandın mı baba?
Aa, toplayın bunları ortalıktan Cafer. Bir gelen olur. Ne öyle görmemişler gibi canım.
Toplayın kızım, toplayın. Aman dikkat edin, paranızı da kaybetmeyin ha.
Kaybetmeyiz baba, korkma.
Hı, yemekte mis gibi koktu.
Ha, dayımlar da geldi.
Açın kapıyı, açın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Gelin, hoş geldiniz.
Öpeyim dayı.
Öp bakalım. Ben de öpeyim.
İyi bayramlar enişte.
İyi bayramlar. Oh, öpmeyin elimizi aslanım, o kadar yaşlı mıyız biz?
Kabul et artık Cafer, sen de yaşlanıyorsun.
Siz de bize harcamayın Gül Hanım.
Babacığım beni de beni de.
Aman hiç niyetim yoktu.
Seni hepsin aptal.
Hadi oturun şöyle rahatınıza bakın, otur.
Çok oturmayacağız zaten enişte. Arkadaşlara sözümüz var.
Aa, deli misiniz siz be? Yemek yedirmeden dünyada bırakmam.
Oturun rahatınıza bakın hadi.
Babam da bizi bekliyordur şimdi abla.
Beklesin. Sultan Hanım oradayken daha çok bekler.
O kadar katı olmayın Gül. Aa, mübarek gün. Öpün yaşlı adamın elini, bu tatsızlık bitsin.
Babamıza canımız kurban da enişte. O kadın varken.
Parmağında oynatıyor yılan babama. Sürtsün biraz bakalım burunları.
Hadi şeker tutun kızım dayılarına hadi.